Çocuk gelişimi hakkında bilgiler almak ister misiniz? O halde videomuzu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
1 yaş çocuk gelişimi. İlk 12 ayını tamamlayan çocuklar için 1 yaş önemli bir dönüm noktası niteliğindedir. Çocukların fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal alanlardaki gelişimi hızlı bir şekilde ilerlemeye devam eder. Bu alanlardaki gelişim çok yönlüdür. Oyunlar, beslenme ve bilişsel gelişim için aktiviteler gibi konular hakkında bilgi sahibi olmak ve bunlara uygun bir şekilde davranmak çocuğun gelişimini desteklemektedir.
1 yaş bebek gelişimi boy kilo. 1 yaşındaki erkek bebekler 9,65 kilogram, kız bebekler 8,95 kilogram civarında ağırlığa sahiptir. Erkek bebeklerin boyu ortalama 76 cm iken kız bebeklerin boyu ortalama 74 cm'dir. Verilen bu oranlar ortalama değerler olup her çocuğun gelişim düzeyinin birbirinden farklı olduğu unutulmamalıdır. 1 yaşına gelmiş olan bebekler fiziksel gelişim açısından büyük yol kat etmiştir. Bir yerden destek almadan oturur ve otururken yerden elleriyle destek alıp ayağa kalkabilir. 1 yaşını dolduran çocukların birçoğu yürümeye başlar ancak bazıları ilk yılını doldurduktan birkaç ay sonra da yürüyebilir. 1 yaşındaki bebek beslenmesi. İlk 2 sene bebekler anne sütü ile beslenmeye devam etmelidir. 1 yaşındaki bebekler için de anne sütü verilmeye devam edilmelidir. Anne sütünü alamayan bebekler devam sütüne devam edebilir fakat zamanla ana besin kaynağı yetişkinlerin yediği besinler olmalıdır. Verilen besinlere alerjik reaksiyon gösterme ihtimali olduğu için öncesinde uygunluğunu doktoruna sormak gerekmektedir. Doktorlar tarafından zamanla bal, yumurta beyazı, çorba, narenciyeler, pastörize günlük inek sütü, pastörize yoğurt veya peynir ve ev salçası beslenme programına katılabilir. Yetişkinlerin yediği besinlerin birçoğu uygun boyutlara getirilip bebeğe verildiğinde yiyebilir. Günlük alması gereken besin ihtiyaçlarına göre bir program doktoruyla birlikte yapılabilir. Bu yaştaki bebekler kendi başlarına yemeyi öğrenebilir. Eline kaşık verilerek kaşıkla yemenin pratiklerini yapması sağlanabilir. Anne ve babasıyla birlikte masaya oturması ailecek paylaşılan anları arttırırken günlük rutinini de öğrenmesini sağlar. Hazırlanmış olan porsiyonu bitirmediğinde veya yemek istemediğinde yemeğe zorlanmamalıdır. Bir öğün az yemiş olabilir, bir sonraki öğününde biraz daha fazla yiyip onu düzenleyecektir. Kendisinin doyup doymadığını anlamasına fırsat verilmelidir. Bu yaşlarda fırsat verildiğinde ileriki yaşlarında beslenme farkındalığının gelişmesi daha kolay olacaktır.
1 yaşındaki çocuk oyunları. Kaba motor ve ince motor becerileri önceki aylardan daha da gelişmiş olan 1 yaşındaki bebekler için bloklarla veya küplerle oynamak keyif vericidir. Onlarla hem istediği gibi oynayabilir hem de kuleler yapabilir. Görsel zekasının gelişimine katkı sağlamak için renkli oyuncaklar ve kitaplar tercih edilebilir. Ses çıkaran oyuncaklar ve kitaplar ise işitsel zekasını destekleyici niteliğe sahiptir. Bu oyuncaklar ve kitaplarla birlikte oyunlar oynarken nesnelerin isimlerini, kısa cümlelerle işlevini söylemek ve bazen de ona ne olduğunu sormak dil gelişimini destekler. 1 yaşını dolduran çocuklarda sembolik oyun oluşmaya başlar. Zaman ilerledikçe bu oyunları kurma becerileri de gelişir, mış gibi oyunlar kurarak nesneleri farklı şekillerde ve amaçlarla kullanır. Örneğin, bir tabağın içinde yemek varmış gibi yiyebilir. Çocuk sembolik oyunlar oynadığı zaman gerçekliğe getirmeye çalışılmamalıdır. Aksine onun dünyasındaki oyuna katılmanızı istediğinde kurguladığı şekilde oyununa eşlik etmek gerekir. Bu şekilde çocuk günlük hayatın provasını yapıp öğrenirken onun yanında olursunuz. Anne nerede, baba nerede gibi kısa sorular sorulabilir. Vücudun bölümleri yavaş bir şekilde öğretilebilir. Bunun üzerinden oyunlar kurulup oynanabilir. Bu tarz hareket gerektirmeyen oyunların yanında çocuğun enerjisini atabileceği ve kaba motor becerilerini geliştirebileceği oyunlar da oynaması önemlidir. Örneğin, evde güvenli bir alanda bitiş çizgisi belirlenip yarışlar yapılabilir. Bu yaşta çocuklardan diğer çocuklarla oyuncaklarını paylaşarak oyun kurmasını beklemek uygun bir beklenti olmayabilir fakat çocukların olduğu bir ortamda kendisi tek bir şekilde oyun oynayabilir. Bir yaş bebeğe ne öğretebilirim? Oyun aracılığıyla bebeğe birçok şey öğretilebilir. Resimli kitaplar üzerinden birçok nesneyi öğretebilir ve ona nesnelerin ne olduğuna dair kısa sorular sorularak öğrenme pekiştirilebilir. Aynı egzersiz etrafındaki insanlar için de yapılabilir. Bu şekilde sosyal becerileri ve dil gelişimi desteklenir. Büyük ve az parçalı puzzle motor becerilerinin gelişmesine katkı sağlar. Yemek yerken kaşık ve çatal kullanmayı öğretebilirsiniz fakat bunu deneyimlerken güvenli olması açısından yanında birisinin olması gerekmektedir. Bir yaş çocuğu nasıl eğitilir? Bu dönemde çocukların çoğu yürümeyi öğrenir. Çocuklar yürümeye başlayınca yapabildiklerinin arttığını da görür. Kendi başına gidebileceği yerlerin mesafesi öncekinden fazladır. Yapabildiklerinin artması, bağımsızlık duygusunu geliştirir ve ona özgüven kazandırırken bir taraftan da keyif verir. Keşfetmeye daha meraklı hale gelir ve öğrenmeye isteklidir. O hayata dair birçok şeyi keşfederken ortamın güvenliğini göz önünde bulundurarak ona imkan vermek gerekmektedir. Yapmaması gereken bir şey olduğundan olumsuz emir kipleriyle onu yönlendirmemek gerekir. Bunun yerine onu anladığınızı ve yapmayı istediği şeyi gördüğünüzü empatik bir şekilde söylemek gerekir. Bunu söyledikten sonra neden yapmasını istemediğinize dair kısa ve net sınır koyulabilir.
Son olarak da alternatif iki seçenek sunarak keşfetme ve öğrenme isteğine ket vurmadan daha güvenli bir şekilde bu ihtiyaçlarını gerçekleştirmesine olanak sağlayabilirsiniz. Bir yaş çocuğuna nasıl davranmalıyım? Çocuk hangi yaşta olursa olsun ebeveynleri tarafından koşulsuz kabul ve sevgi görme ihtiyacına sahiptir. Ebeveynler koşulsuz kabulü ve sevgiyi hem davranışları ve konuşmalarıyla vermeli hem de çocuğa bunu hissettirmelidir. Aileler aşırı koruyucu bir tutum takınmadan güvenli bir ortam içerisinde çocuğun keşfetme isteğini gerçekleştirmesine imkan vermelidir.
Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.